Yüzlerce kere duydun, dinledin. Hiçbir etki, bir uyarıcı etki sağlamadı, bir katalizör etki sağlamadı. Şimdi bugün dinliyorsun, eee, müthiş bir kıvılcım çakıyor. Sonra, eee, a duyduğun sözcüklerden, yüzlerce duyduğun sözcüğün içinden sonra bir gün geliyor, üç gün sonra bir tanesi daha uyandırıyor. Öyle öyle, öyle öyle yükseliyor insan. Yani bir de çok fazla üstüne düşmek de iyi değil. Eee, ben onu anladım. Yani üstüne düştüğün zaman, eee, şey oluyor, hani, eee, kaçıyor gibi, hani, öyle diyelim. Kaçıyor.
Size bir şey söyleyebilir miyim?
Ben de bir şey paylaşabilir miyim?
Buyurun.
Merhaba, Meltem ben. Ee, dikeyde yükselmek, yani amacımız sonuçta o dediğimiz o seviyeler, merte-, mertebelerde yükselebilmek. Ee, benim kendi görüşüm de ya da işte çıkış noktam da oraya yükselebilmemiz için, yani belli bir seviyeye çıkabilmemiz için, yani şey gibi düşünüyorum, atıyorum işte ilkokul e, çocuğunun bir profesörün anlattığı şeyleri anlayacak kapasitesi yok, idraki yok. O yüzden kendimizi ona yaklaştırmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani o olduğumuzu fark edebilmemiz, onun bizden işleyebilmesini sağlayabilmemiz için bizim ona yakın olmamız gerekiyor. Yani enerji olarak anlatılabilir, mertebe olarak anlatılabilir ama belli bir seviyeye gelmiş olmamız gerekiyor. O seviyeye gelmeden ne konuşulanları anlıyoruz zaten, e, ne de herhangi bir şey e, yapıp yaptığımız zaman o metotlardan da çare bulamıyoruz.
Aynen.
Yani enerjimizi yükseltmemiz gerekiyor bu frekansı. Yani en kötü ihtimalle bir üniversite mezunu olmamız gerekiyor ki bir profesörün konuştuklarını ya da üniversitede okuyacak kıvamda olmamız gerekir ki onun söylediklerini anlayabilelim. Ben bunun yolunu e, zihin eğitimleriyle, yani kendi kendime e, hem aldığım eğitimlerle hem de kendi çalışmalarımla kendimi zihinden ayrı tutmak. Dolayısıyla işte o tüm düşüncelerden kendimi ayrı görmeye ile ilgili gayret ve çaba sarf ederek ondan sonra açılımlar ya da işte bir şeyleri anlamaya başlayabildim. Bence e, zihin ya da işte düşünceler, hep diyoruz ya ben düşünceler değilim, işte ben zihin değilim, ben beden değilim. Ama bu sadece sözde kalıyor. Bunun idrakine varabilmek için de muhakkak e, bir zihin çalışması yapıp en azından enerjiyi yükseltip e, ilk başlarda özellikle pozitif taraftan enerjiyi yükseltip bir parça bile kendine öz sevgi, öz saygı sağladıktan sonra artık ondan sonra pozitifi de bırakıp tamamen nötrde kalmaya geçmek gerektiğini düşünüyorum.
Sözde olmuyor.
Meltem,
Eksilerdeyken efendim.
bak.
Ben senin bu anlattıklarını yüz kere duymuştum ama ne kadar önemli olduğunu o haller yaşayınca anladım. Bunu üstüne basa basa tekrar söyle. Bak bunlar çok önemli. Şu an var ya sen anahtarı veriyorsun. Bak gerçekten anahtar Tekrar çıkamıyor.
Ben şey gibi düşünüyorum zihni, bir sayı doğrusu gibi düşünün. Sayı doğrusunda sıfır var. Sola doğru gittiğimizde eksiler, sağa doğru gittiğimizde de artılar var. Hepimizin zihni aynı şekilde çalışıyor. Yani aslında bu bir program. Programı anlarsak zihni aleyhimize değil lehimize kullanabiliriz. Sistemi değiştiremeyiz. Zihnin çalışma bir sistemi var, bir programı var. Bunu değiştirme gibi bir ihtimalimiz yok. Ve belli bir seviyeye kadar da işte kurban psikolojisinde olduğumuz süre içerisinde de sürekli aleyhte kullanılıyor. Yani otomatik pilotta zihin kontrolü onun elinde. Biz sadece otomatik olarak bütün davranışları, kararları kendimiz verdiğimizi zannederek, güya seçim yaptığımızı zannederek o şekilde yaşıyoruz. Sayı doğrusunun sol tarafında atıyorum ben değersizim diye bir düşünce varken aynı zamanda sağ tarafta da ben değerliyim diye bir düşünce daha var. Düşünceler olaylarla, durumlarla ortaya etkileşime girdiğimiz anda çiftli yaratılıyor. Çünkü dualitedeyiz ve bizim zihnimiz de dualiteyle, kıyaslamayla, diyalogla çalışıyor. Dolayısıyla herhangi bir olayda negatif ve pozitif aynı anda ikisi birlikte çıkıyor. Yani biz zannediyoruz ki biz gerçekten değersiziz ya da işte ne bileyim e, hak etmeyeniz vesaire. Ama onun artı tarafında da aynı doğrunun, sayı doğrunun öbür tarafında da haklı olduğumuzun kanıtları, değerli olduğumuzun kanıtları da o tarafta da var. Ama sadece baktığımız yön yanlış. Biz eksi tarafa baktıkça gerçekten de e, değersiz olduğumuz durumlar yaşamışızdır, kendimizi değersiz hissetmişizdir. Okey, bunda bir sıkıntı yok. Ama bunun öbür tarafında da çok fazla da değerli olduğumuz e, ve değer gördüğümüz noktalar da vardır. İşte bunu iki tarafı birden karşılaştırarak, kıyaslayarak zihni nötrlememiz gerekiyor. Yani zihin tek taraftan çalışıyorsa öbür tarafında var olduğunu onu hatırlatarak, yani öbürü de yok değil. Yani ben değersizim diye ortalıkta gezen birisi eğer bu tarafa doğru bakıp da değerli olduğu taraflarını da fark etse ne kadar değer gördüğünü, ne kadar kıymetli olduğunu da görecek. Bunu gördüğü andan itibaren zaten o değersizlik düşüncesi nötrlenecek. Bunu sık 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 yaptıkça, yani zihin şöyle çalışıyor, delil topluyor. Mesela ben değersizim deyip eksi tarafa, sol tarafa kayarsam o zaman onunla ilgili delil topluyor. Benim yaşamak istediğim hal ve duyguyu yansıtıyorum ya, dolayısıyla onu yaratıyorum. Zihindeki o düşünce üzerinde ben kendimi değersiz hissettiğim zaman, o duygularla, o hallerle yaşadığımda Diyorum ki ben zihnime, yani sisteme, bana değersiz olduğumu kanıt olacak, delil olacak şeyleri yarat diyorum. Yani bunu bilmeden bilinç dışında yapıyorum. Ya da bilinçaltı dediğimiz. Otomatik bir şekilde bunun hiç farkında değilim. Ve o da bana kendimi değersiz hissettirecek olayları, durumları, kişileri sürekli karşıma getiriyor. Ve ben olaylar değişse de hissim, duygum, değersizlik düşüncem hiçbir şekilde içeride değişmiyor. Ben yaratmak istediğim şeyi sayı doğrusunun solundan sağ tarafına çevirsem, aslında bu tarafta da deneyimler yaşadığımı fark etsem, çünkü onları görmüyorum, gözümüz işte orada perdeleniyor. Biz zannediyoruz ki hep karşımıza çıkan olaylar. Olaylar değişmiyor, dışarıda aslında bir şey yaratamıyoruz. Ama bakışımızla gerçekten gözümüze perde çekip olan olayı gerçekten değersizmiş gibi hissettiriyoruz kendimize. Ama başka bir yönden baktığımız zaman tam tersi, değerli olduğumuza o kadar fazla kanıt var ki, yani ben bu şekilde çalıştım sürekli. Zihnimi nötrleye nötrleye e, en son gelinmesi gereken yer zaten, yani üç tane bakış açısı var bana göre. Negatiften bakarsın, kurban psikolojisiyle yaşar gidersin ve hayatın bir döngü içinde sadece tekrarlarla olur. E, zihnin bir paradigmadır. Kopyaladığın insanlardan, başkalarından aldığın, kopyaladığın, bugüne kadar getirdiğin bir görüştür, bir kimliktir. Onu devam ettirirsin. Dışarıdaki değişimlerden korkarsın, sorumluluk almaktan korkarsın ve o bakış açısıyla sadece negatifte, kurbanda kalıp başkalarının hayatlarını yaşarsın. Yani şu anda da günümüzde de e, kendi kararlarını alamayan, belli bir cemaatle, belli bir siyasi partiyle hareket eden insanların körü körüne yaptıkları şey aynen bu. Kendi paradigmalarını yaratamadıkları için başkalarının kimlikleriyle, başkalarının görüşleriyle yaşayıp gidiyorlar. Bu birinci bakış. Burada döngü devam eder. Bunu kırmadığın müddetçe aynı hayat bir şekilde sürer. Yöntemleri değiştirirsin, sanki bir şeyleri farklı yapıyormuşsun zannedersin. Ama sonuç aynıdır. Aynı hissi, aynı duyguyu sürekli değişik insanlarla yaşar gidersin. İkinci bakış açısında artı tarafa, yani olumlu yaşadığın deneyimlere dikkatini çevirmek. Yani kim olduğundan ziyade bir taraftan da kim olmak istediğin. Yani burada artık geleceğe bir tahayyül, bir vizyon atıyorsun. Gelecekte olmak istediğin, şu anda bulunmuş olduğun paradigmayı tamamen kırarak, almış olduğun tüm kimliklerden arınarak kendine yeni bir kimlik yaratmaya çalışıyorsun. Bunun için de ilk önce kendini tanıman gerekiyor parantez içinde. Kendini tanıdıktan sonra, yani aslında kendin zannettiğin şeyi tanıdıktan sonra onun olmadığını fark ettiğinde yeni bir vizyonda yeni bir gelecek yaratıyorsun.
Kim olmak istiyorum diye soruyorsun. İlk önce ben kimim, sonra kim olmak istiyorum deyip artık geleceğe yönelik vizyon atıp eyleme geçiyorsun, sorumluluk alıyorsun. Artık bundan sonra senin görüşlerin, senin eylemlerin, senin düşüncelerin var. Sana ait, özgün ve bundan sonra artık sen kendi paradigmanı yeniden yaratmış ve ona doğru ilerlemiş oluyorsun. Artık burada tekrar yok. Geleceğini sen kuruyorsun. Ne zaman? Bugün, anda, şu anda yapıyorsun. Üçüncü varmamız gereken aslında, e, ama ben e, bu ikinciyi geçmeden üçüncüye de geçilmeyeceğine inanıyorum. Bu ikiye bir şekilde gelinmesi gerekiyor. Çünkü bu ikiye gelen insan e, bir şeyleri değiştirdiğini, başardığını görünce e, bir tatmin duygusu, başarı duygusuyla kendini sevmeye, kendine güvenmeye başlıyor. Kişi kendini sevmezse hiçbir zaman sevginin tadına varamaz, gerçek sevginin. Allah sevgisine de varamaz. Kişi ilk önce kendisini sevmesi gerekiyor. O yüzden bu ikinci basamak bence kıymetli. Onu da yaşamak gerekiyor. Yani bu belli bir coşku, belki bir gaz verme, bir motivasyon, e, belki böyle bir şey, motivasyon çalışması gibi bir şey gibi gözükebilir. Ama bence öyle değil. Çünkü burada insan kendine geliyor. Yaratabildiklerini, yapabildiklerini, değişebildiğini görünce güçleniyor. O gücün sayesinde zaten bunu yapmaya başladıktan sonra, gücünü fark ettikten sonra şunu da fark ediyoruz artık en sonuncu yer, üçüncü bakış, sayı doğrusunda sıfır, nötr olan yer. Yani merkez. Yani ne eksinin ne de artının olmadığı yer. Ne olumlunun ne olumsuzun, ne iyinin ne kötünün. Buraya gelebilmek için ikiyi de geçmek gerekiyor. Üçe gelenler, üçüncü bakış açısıyla bakabilenler artık herhangi bir durumda negatifi zaten bırakmıştı, pozitifi de bırakıyor. Bir şeyin iyi olması, güzel olması, neşeli olması, sevecen olmasını da artık önemsemiyor. Çünkü bunun da bir aslında yaratmış olduğu bir paradigma olduğunu fark ediyor. Ve sonuç itibariyle üçüncü kişi hem başkalarından kopyaladığı eski paradigmayı kırıyor, hem de yeniden bir paradigma yaratmıyor artık. Burası teslimiyet. Geleni olduğu gibi kabul edip o şekilde karşılamak. İyi ya da kötü olmasına uğraşmıyor artık. Ama bence bir ikiyi geçmeli diye düşünüyorum.
Çok güzel ifade ettin.
Yani bunu da zihni anlamakla olacağını düşünüyorum. Gerçekten bu bir program.
Öyle çalışıyor çünkü. Yani mesela zihin olumlu olan şeyleri küçültür, olumsuz olan şeyleri büyütür. Bunu tersine çevirip aleyhimizdeki bir şeyi lehimize kullanabiliriz. Tam tersini yapıp olumsuz bir şeyi küçültüp olumlu bir şeyi büyütebiliriz. Programı, sistemi değiştiremeyiz, çalışma sistemini, ama lehimize kullanabiliriz. Güçlenmek şart. Yani belli bir enerji seviyesine gelmek zorundayız. Kurban psikolojisinde yani şey gibi bu Maslow'un e, hiyerarşiler listesi gibi. Bir kişinin karnı açsa, evi yoksa oturup Allah'ı düşünmez ya da kariyer düşünmez ya da tiyatroya gitmeyi düşünmez. Yani kendini gerçekleştirmez. Yedinci basamağa çıkamaz. Kişi altıya kadar zekayla, akılla ve zihinle gelmek zorunda. Altıdan sonra akıl bırakılıyor. İşte Hazreti Muhammed'in bilinci dediğimiz Muhammedi bilinç. Altıya kadar mecburen zihinle gelmemiz gerekiyor ve zihin kötü bir şey değil. Unutturan da zihin ama bize hatırlatan da yine zihin. O yöne çevirmemiz gerekiyor. O şekilde kullanmamız gerekiyor.
Sürekli bir şey söylenir böyle, eee, her yerde yazar eder. Ben hani okuduklarımı aldım, bana araç olarak kullandım ben bunları. Orada yapışıp kalmadım onlara. Hepsini aldım, okudum, ettiğim teknikler vesaire. Diyordu ki hayatına yeni bir şey girmesi için alan açman gerektiği söylenir. Bu öğretilen işte geçer.
Hı hı.
Mutlaka herkes bir şekilde bir yerlerde karşılaşmıştır. Ne zaman açsan hani yani aklını bir an durdurduğunda e, yeni şeyler gelmeye başlıyor. Hakikat de oluyor, işine evren de oluyor, evrene karışma hali başlıyor. Zihnini gözle falan derler. Hani kim düşünüyor, nereden düşünüyor, geriye çekil bak falan diye bir söyleniyordu. Ben de ben denedim, dedim kim düşünüyor diye. Geriden bakmaya çalıştım. Bakmaya çalıştım, düşünceyi takip etmeye çalıştım, kayboldu. Etmeye çalışıyorum, kayboluyor. Allah Allah dedim, bu dedim hani düşü, hani düşünce bir varlık kendimize bir şey addediyoruz ya. Düşünce kayboluyor.
Evet.
Ben bunları uygulayınca e, o, hani her gördüğümü uygulaya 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 inandım da yani. E, bir yerde de görmüştüm. Dedi ki sen samimi ve ciddiysen her halükarda zaten dedi gerçeğe ulaşırsın, hakikate karışırsın demişti. Hani e, eğer orası e, sana yetmiyorsa, seni e, götürmüyorsa bir yere sana dar gelir. Hani yeni bir şey katmıyorsa, hani ilerleyemiyorsan orada dardır sana. Yürür gidersin diye. Her aldığımı e, azık yaptım, yürüdüm, geldim. Hani dediğin gibi akıllı kullanıyorsun, kullanıyorsun, kullanıyorsun. Bir noktaya kadar seni getiriyor. Bir noktadan sonra onu bırakamazsan kalıyorsun orada öyle e, oyalanıp duruyorsun. Yani e, durmamak gerekiyor çünkü evren durağan değil. Sürekli bir devinim halinde. Muazzam bir devinim yani. Müthiş bir şey. Onun içinde durma şansın yok. Durursan hani silinip gidiyorsun, yok olup gidiyorsun. Hani bu şekilde doğdun. Hani arayışın, koşturmacanın içinde ölüp gidiyor insan.
Evet, işte belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor ama işte aç olan bir insan kendini gerçekleştirmeyi düşünemez. Önce karnını doyuracak, önce kendini güvende hissedecek, sevgi, aidiyet duyguları, e, bunları yaşayacak. Bunlar ihtiyaçlarımız ve bu ihtiyaçları yaşayıp artık son altıncı basamaktan sonra ancak ondan sonra sorgulamaya geçebiliyor ve ondan sonra soruyor. Ben kimim, ne yapıyorum? Yani bugüne kadar bütün kazandığım maddi değerler, kıymetler, arkadaşlıklar, aile, çocuk bunlarla o içimdeki boşluğu bir türlü dolduramadım diyecek doygunluğa gelmesi gerekiyor. O doygunluğa gelmeyen kişi kendini aramaz. Yani e, ben öğretmenim, kendi öğrencilerimi biliyorum, ev, yaşadıkları ortamı biliyorum. O, o insanlardan hakikat bilincini beklemek e, hiç mantıklı değil. Onlar akşam eve işte iki tane, üç tane ekmek götürmek için çaba sarf ediyorlar. Sinemaya gideyim, şu tiyatroyu kaçırmayayım şeyinde değiller. Yani belli bir aşamaya gelmesi gerekiyor kişinin. Belli bir seviyeye, belli bir bilince. Zaten zihin dediğimiz şey de bilinç en alt basamaktan başlıyor. Olması gereken yere gidiyor. Yani bilinç ayrı, zihin ayrı, ego ayrı falan değil. Hepsi zaten tek bir şey bence ve onu geliştiriyorsun aslında. Son basamağına çıkartmaya çalışıyorsun bilinci diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Bana bu yaradı. Yani çok tıkandım eee, uzun süreler. Ama bu metotla, yani bu şeyle en sonunda artık iki tarafın da olduğunu, yani burada kendini kabule de geçiyorsun işte aslında bu yapılan şeyle mutmain e, nefs mertebesine ulaşmış oluyorsun. Onun arkasından raziyeye çıkabiliyorsun kolaylıkla. Kişi levameden, mülhimeden, mutmaine geçmeden e, Allah'la bağlantı kuramaz. Mutmaine varabilmek için de önce kendini kabul etmen gerekiyor. Ki bizler hepimiz e, kendimizin hep iyi taraflarını, işte sosyal, kültürel, dinsel öğretiler yüzünden zannediyoruz ki işte Tanrı olacağız, Tanrı gibi olacağız. İyi taraflarımız var, kötü taraflarımız yok. İşte ben hain değilim, ben dürüstüm, işte çalışkanım, bilmem neyim. Bu taraflara olduğumuzu zannediyoruz. Ama bizim bir de şeytan tarafımız var. Biz de çift kanatlıyız bu insan zihin bedeninde. Çift kanatlıyız. Yani kanatlardan birini yok saymak, karanlık tarafını görmemek e, seni işte çatışmaya sokuyor. Çünkü içinde gerçekten nöron bağlantısı kadar kişi sayısı var içimizde. Hepimizin içerisinde e, milyonlarca Meltem var bende mesela. Bir sürü Meltem var. Bu Meltemlerden birisi gerçekten çok hain, birisi de tamamen şefkatli biri.
Ben hain olanı reddedersem, onu kabul etmezsem o zaman şefkatliyi de kabul edemiyorum. Çünkü ben şefkatliyim dediğim her noktada içimdeki hain atlıyor. Yani diyor ki tamam sen o kadar da şefkatli değilsin. Yani biz her iki taraftanız da. Yani biz sonuçta hem meleğiz hem şeytanız. Ama şeytan tarafımızı görmeyip onu bastırdıkça bunun farkına varmazsak, ki bunlar da işte düşüncelerimiz aslında, inançlarımız. Onları görmezsek, onları kabul etmezsek çaba asıl öbür tarafta zorlaşıyor. Yani bizim derdimiz iyi insan olmak değil, iyi hissetmek. Biz buraya iyi insan olmaya gelmedik. Kendimizi bilip ondan sonra Rabbimizi bilmek. Yani tek amacımız, tek görevimiz bu. İyi olmadığımızı da bilmek zorundayız. Biz tamamen sırf saf iyi insanlar değiliz. Bizim içimizde dehşet bir de kötü taraf var. Ve ben bunu mesela fark edince kendimde kabul etmeye başladıkça, ki çok zor oluyor kendinin kendinle yüzleşmesi. Her an kapasite olarak bir katil kapasitesi, bir hırsız kapasitesinin de bende bulunduğunu fark ettim mesela. Hiç belli olmaz. Yani bir cinnet anında ben de birini öldürebilirim. Bunu kabul etmek ya da benim yaptığım hainlikleri görmek, onların üstünü örttüğüm. Var hainliklerim, kötü taraflarım var, yalan söylediklerim, ettiklerim, birilerinin arkasından konuştuklarım. Bunları reddedip görmemek doğru değil. Tam da paradoks zaten. Bunları kabul ettiğin zaman e, iyi olmak değil görevimiz ama iyiliğe doğru bir şekilde de dönüşüyorsun. O tarafa doğru da gidiyorsun yani. Aslında karanlığımızdan aydınlanıyoruz. Ama biz karanlığımızı görmezsek hiçbir zaman da bence aydınlanamayacağız. Çünkü kendimizi sevemiyoruz öyle bir durumda. Ben onları gördükçe, benim bunları yapabilme potansiyelimi gördükçe bu sefer karşıya merhamet de başlıyor. Diyorum ki bunu ben yapabiliyorsam o da yapabilir. Deyince artık benim karşıya bakışım da değişmeye başlıyor o aşamadan sonra. O zaman işte olandan da razı olmaya başlıyorum. Karşıdan da, herkesten de. Çünkü herkes aynı benim gibi.
Meltem Hanım, bu son söylediğinizin altına imzamı atarım.
Efendim.
Aynı şeyleri yaşıyoruz. Buradaki önemli olan nokta dengeyi korumak.
Evet.
Ee, şeytani taraflarımızı kabullenmek, şeytanımızı kabullenmek, o gücü hissetmek ama yerinde ve zamanında kullanmayı başarabilmek. Önemli olan bu nokta diye düşünüyorum.
Evet, zaten paradoks diyorum ya, onu kabul ettiğiniz zaman yapacağınız varsa da yapamıyorsunuz artık. Çünkü gerçekten bir enerji sıçraması, bir bilinç açılması yaşadığınız için e, yapacağınız varsa da yapamıyorsunuz artık. Yani o bir tam da böyle bir paradoks. <laughs> Çok enteresan.
Aslında bir yola giriyoruz. Bu yolda ilerlerken önümüze çıkan, e, belirten, doğru yolda gidiyorsun diye belirten taşlardan birini görüyoruz. Devam et diyor sadece. Birkaç hafta önce ben çok yoruldum. Farkındalık, farkındalık, yoruldum dedim. Saçma sapan bir dizi bulayım. Uçanlar, kaçanlar, fantastik bir şey olsun dedim. Çin yapımı bir dizi buldum. otuz altı bölüm boyunca izledim. Son on dakikasında ben ne izliyorum'a aydım. Koşulsuz sevgi, kader, kader programları, dünyaya inip acıyla sınanmak ve kendi tanrısallığına ulaşmakla ilgiliydi genel konu. Böyle olunca durmak yok diyor. Bana doğru gel diyor işte. Devam et. Hayata devam et. Deneyimle. Çünkü geçtiğimiz yazdı günah ya da sevabın olmadığını, gidilecek bir cennet ya da cehennem olmadığını fark ettim.
Evet. Cennet cehennem burada.
Burada yaşıyoruz hepsini. Gök kubbe tepeme indi. Aylarca ben ne yaşıyorum'a döndüm. Yaşadığım şey e, her şeyin benimle konuştuğuydu. Ağaçlar, kuşlar, sokakta kendi kendine konuşan insanlar, herkes benimle konuşuyordu. Benimle sorduğum sorulara cevap vermeye başladı. Süleyman bilinci diye açıkladılar bunu. Ee, bunu bilmek hepimizin farkındalığını daha bir artırmaya başladı. Bugün iki resim paylaştım grupta. Anında gelen şeylerde nereye doğru